Oo İlyas Bey, telefona da iyi çöktünüz be.
Devrem. Devrem tam dört gün elli dakika otuz bir saniyedir mesaj atmıyor.
Ha, şu mesele. Neyse ya.
Ne oldu Devrem? Niye gözlerini kaçırıyorsun? Bir şey mi dedi sana?
Yok bu oğlum. Bir şey demedi bana, ne diyecek?
Vallahi bir şey biliyorsun sen.
Ya yok bu oğlum, bir şey bildiğim yok. De halledeceğiz artık ya.
Devrem, ölümü gör.
Ya İlyas üstüme gelme kardeşim. Yemin ettim bir şey söylemeyeceğim diye. Ne olur kardeşim.
Vallahi bak ben de çıkar kendimi çatıdan aşağı atarım.
Şşş. Bekle bekle. Öyle kendini atmak falan yok. Manyak manyak işler yapma ya. Abi kızın sıkıntısı seninle ilgili değil. Annesi rahatsız. Ameliyat olması lazım. E, elli bin lira da para lazım. Yoksa Allah korusun kadın gidici. E şimdi İlyas'a söyleme dedi. Yardım etmeye kalkar falan dedi. Mesele bu yani.
Ederim tabii. Niye etmeyeyim?
Nasıl lan, tanımadığın insana hemen elli bin lira şak diye verir misin?
Hiç tanımadığın olur mu be Devrem? O benim ilk göz ağrım, ahiretliğim. Böyle şimdi anası kötü dedin ya. Vallahi ciğerim yandı. Sanki benim anam hastaymış gibi biliyor musun?
Şöyle yapalım. Sen bana parayı ver, ben hemen kıza vereyim, tamam?
Gerçek.
Tabii lan, manyak mısın?
Sana zahmet olmasın Devrem.
Ulan zahmet falan olmaz. Sen hemen çekelim parayı, ver bana.
Nereden?
Lan nasıl nereden? Bankadan.
O kadar biriktirmişim. Hiç tanımadığım birine emanet eder miyim? Ben yiyemedim sen ye. Saf mıyım ben?
Yok be oğlum, ne safı ya. Nereye koydun parayı?
Anama verdim. Köyde tarlaya gömsün diye.
İyi bok yedin. Bu devirde en güzeli gömmek zaten. Mecbur alacağız.
Nasıl gideceğiz?
Nasıl gideceğiz? Ulan komutandan izin alacağız, gideceğiz, bir şey yok.
Uyursan ölürsün. Uyursan ölürsün.
İlyas, bak plan gayet basit, tamam mı? Sen hiç konuşmuyorsun, ben hallediyorum.
Yok Devrem, ne konuşacağım?
Abdi, nasıl komutanın keyfi yerinde mi?
Yerinde yerinde. Beni bir gün sadece bir kere dövdü.
He iyi bari.
Bak unutma İlyas, hiç konuşmuyorsun.
Gerçekten isteyeceksiniz yani izin.
Abdi bir siktir git ya.
Gel.
Şakir Tahta İstanbul Emret Komutanım.
İlyas Kopoğlu Sivas emret komutanım.
Ne var?
Komutanım, İlyas Kopoğlu ile beraber mümkünse izinlerimizi kullanmak istiyoruz.
Neden ikiniz birden?
Komutanım, İlyas'ın annesi çok hasta. Ben de tanırım, ben de çok emeği var. Çok da severim kendisini. Memlekete gidip ziyaret etmek istiyoruz.
Geçmiş olsun oğlum. Nesi var annenin? Oğlum bu sahtekara niye bakıyorsun? Bilmiyor musun annenin hastalığını?
Komutanım, arkadaşım...
Sen sus lan! Bak seni yoğun döverim ha. Oğlum anlat.
Ne diyeyim ya?
Oğlum konuşsana artık.
Komutanım aslında hasta olan benim anam değil, sevgilimin anası.
Vay vay vay. Sevgilin var demek. Çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum komutanım.
Peki nasıl başladı ilişkiniz?
İki hafta kadar oldu komutanım.
Evladım, haftalardır çarşı izni vermiyoruz. üç yüz tane herifin olduğu yerde aşık oldum diyorsun. Benim bundan çıkardığım sonuç şu olur. Bence siz birbirinizle sevgili olmuşsunuz, ha?
Yok komutanım vallahi bu değil.
Sus artık, siktim belamızı, sus.
Söyle bakalım İstanbullu. Hanginiz manita?
Komutanım.
Komutanım vallahi siz bizi yanlış anladınız.
Lan Tugay komutanı gelecek. Bütün bölük ayakta. Ah! Denetleme var. Siz götünüzün derdine düştünüz ha? Lan yavşaklar. Yer miyim ulan? Ben bu götünü yiyeyim ayaklarına. Ben kaçın kurasıyım ha?
Ya tamam İlyas, ne ağlıyorsun ya artık?
Çok gücüme gitti Devrem. Daha rahmetli babam vurmadı bana.
Lan oğlum sen de bir hastalık ismi atamadın ya. İlla doğruyu söyleyeceksin.
Sen konuşma demedin mi?
Lan yavşak, komutan bir şey sorunca da cevap ver. O kadar da susma.
Ne yapacağız şimdi?
Kaçacağız.
Şakir. Yalnız bir saat sonra getir, tamam mı?
Kardeşim benim, sen merak etme. Acemilerle iki goy goy yapıp getireceğim oğlum, sen rahat ol.
Şapka komutanımın değil ama üniformaya bir şey olursa komutan beni domaltır ha.
Ya sen merak etme güzel kardeşim benim ya. Bir saat sonra aynen elinde. Ulan bir sarılayım sana be.
Ne oluyor oğlum? Bir saat sonra görüşeceğiz ya zaten.
Konuşma lan işte, içimden geldi. Hadi eyvallah. Evladım anahtar üstünde mi?
Üstünde komutanım.
Tamam, Adnan Astsubay'ın seni bekliyor, hadi.
Emredersiniz komutanım. Devrem, ana yoldan mı gitseydik? Bu yollar bizim köy yolundan daha beter.
Ya İlyas saçma sapan konuşma oğlum ya. Sanki bebekte manita kovalamaya gidiyoruz. Yakalanmayalım diye buradan gidiyoruz. Yürü işte. Dikkat et. Uçacağız. Uçacağız.
Devrem, düğüne denk geldik. Düğün varsa yemek de vardır. Ben çok acıktım.
Bekle bekle. O iş bende.
Dikkat!
Hoş gelmişsiniz komutanım.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Komutanım ben bu köyün muhtarıyım. Mahmut. Bu hayırlı günde ne iyi ettiniz de geldiniz komutanım?
Sağ ol, sağ ol muhtar. Ee, biz de bu vatanın bağrından kopmuş bir subay olarak her zaman milletimizle el ele, kol kola, gönül gönüle, yumak yumağa olmayı tercih ediyoruz.
Sağ olun, var olun komutanım. Buyurun misafirimiz olun. Bir soğuk ayranımızı için.
Ne ayranı ya?
Buyur.
Ha, e, e, muhtar, ayıptır söylemesi, benim asker biraz acıkmış. Midesi kazındı çocuğun. Hani asker doyurmak da sevaptır. Şu sofrada bir tabak daha koysanız beraber yiyip içeriz ha.
Ne demek komutanım, emrin olur. Kusura bakmayın, düşünemedik. Ee, ben de diyorum ki komutanım, hazır gelmişken şu bizim gençlere bir nasihat etseniz, sizin engin tecrübelerinizden bir buket şey yap, şey etseniz diyorum yani onlara.
Evet, şey ederiz, şey ederiz. Hele bir yemeğimizi yiyelim güzel güzel değil mi? Biz onların abisi büyüğü sayılırız. Hadi bakalım, hadi.
Buyurun.
Nasıl komutanım, doydunuz mu?
Ha, sağ ol, sağ ol muhtar. Vallahi ziyade olsun, çok iyi geldi. <laughs> Doydun mu evladım?
Vallahi çok güzel duydum Devrem.
Öz! Ne devremi? Beraber mi bot bağladık? Ayı!
Komutanım, işte bizim gençler de burada. Ee, onlara bir nasihatınız olacak mı acaba?
Bu ne lan? Ne nasihatı ya? Lan bu ne kepazelik? Lan hiç utanmıyor musunuz? Şuraya bak, bir de tıraş olmuşlar yumurta gibi. Lan biz nereye düştük ya? Hollanda köyü mü burası?
Komutanım,
Dokunma bana.
Devrem, ne oldu? Ne var ki bunda?
Tüh, senin de Allah cezanı versin İlyas.
niye kızdınız ki komutanım? Bir kusur mu ettik? Yarın sabah askere uğurlayacaktık onları.
Ha bu asker eğlencesi. Ya, <coughs> ya muhtar baştan söylesene ya. Yüreğime indiriyordun. Eğlence devam.
Komutanım, Saffet Binbaşı aradı. Birazdan o da geliyormuş.
Öyle mi? İlyas uzuyoruz İlyas.